Darbe gecesi teröristlere, darbecilere karşı birlikte mücadele ettiğimiz siyasiler bizleri sahipsiz bırakıp haklarımızı vermemesi bizleri üzdü. Bizleri gökdelenin tepesine çıkarıp sonrasında ise darbenin sıcağı geçince bizleri aşağı atılmış hissiyatına sebep oldu. Gazi devletimizin onuru, şerefi, itibarıdır. Gazilerin yüzüne kahramansın dediler, arkasına döndüler, kapıları kapattılar. Gaziler dışarıda kaldı, onlar içeride kaldı. Onlar sıcak koltukta oturdular, gazilerimiz de soğuk evlerinde oturdular. Ve şu anda da soğukta bekliyorlar. Ekranlarda, meydanlarda 15 Temmuz gaziler başımız üstünde dediler. Kapılar ardında ayaklarımızın altında dediler. 15 Temmuz gazileri ve şehitleri olarak ihanet uğradık. Gazi ailemiz bağlanana kadar, gazi haklarımız tam olarak verene kadar, şehitlerin şehadeti yazılana kadar mücadelemiz devam edecek. Özellikle pazartesi günü bizlerin emniyet güçleri tarafından daha basın açıklaması yapacağımız yere dahi yaklaşmamışken kimilerimiz arabalarımız içinde, kimilerimiz alışveriş merkezlerinin içinde, kimilerimizi alışveriş merkezlerinin önünde tüm gün alıkoyarak sesimizi kısmaya çalıştılar. Karakollarda akşama kadar beklettiler. Ancak bunu duyan Ankara'daki ve İstanbul'daki yüzlerce gazimizin AK Parti Genel Merkezi önüne gelmesiyle birlikte sesimizi gerek iktidara gerekse tüm kamuoyuna duyurduğumuzu düşünüyoruz. Yine ülkedeki maaşı tek gazi olan 15 Temmuz gazilerinin bu problemin masada çözüleceğine inanıyoruz. Dolayısıyla bugün MHP önünde yaptığımız bu açıklamayla basın açıklama sürecini şimdi sonlandırıyoruz. Özellikle gözaltındayken AKP Genel Merkezi'ndeki gazi arkadaşımıza çok sert müdahale edip birçoğunun dar edilmesi ve vücudundaki çeşitli yerlerinde yaralanmalarına sebep olan Ankara Emniyeti'nin ilgili birimlerindeki hiçbir yetkiliye de kötü davranışta bulunulmamıştır. Milliyetçi Hareket Partisi Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli bizleri